Merhaba, kişi zamirlerine geldik bugün. Kişi birey anlamına geliyordu. Yalnız zamirin işareti yok. Kişi zamirlerini yazabiliriz. Zamirleri. Evet. Ben bu şekilde ben, sen, o. Biz şu şekilde biz, siz derken tek parmak, işaret parmağım açık. Siz, onlar, siz, onlar. Benim derken şu şekilde. İki yapıyorum, kendimi gösteriyorum. Benim, senin, onun. Bizim bu şekilde biz yapıp kendimi gösteriyorum. Bizim. Tek başına biz bu şekilde yaparsam bizim. Sizin, siz derken bu şekilde, sizin derken ikiye çıkıyor parmak. Sizin, onların, bu şekilde onların, bana, bu şekilde bana, bu, şu, o derken de bu şekilde gösteriyoruz.